I give you my heart.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte AUCS'nin devamına devam ediyoruz yani kaldığımız yerden. Bugün artık tamamen ileri seviyeye taşıyacağız. Yani biraz daha ne için kullanıldığına ve artık komutların nasıl oluşturduğu gibi şeylere gireceğiz. Öncelikle AUCS'nin nasıl kurulduğunu size anlatayım. Şöyle Replit diye bir uygulamamız var. Zaten bir önceki videomda göstermiş olmam lazım. Göstermediysem de görünüz. Bu uygulamayı kurunuz. <clears throat> Şimdi şu ikisini silmem lazım. Siz önceden yaptıysanız silmenize gerek yok. Ben kafam karışmasın diye sileceğim. Tamam. Şimdi buradan create. Aha. Tamam. Create diyoruz. Buradan zaten büyük ihtimal sizde de Node.js çıkacak. Node.js diyoruz. Buradan gözükmesini istediğimiz adı seçiyoruz. Bu Replit için geçerli. Ben genellikle bu yazarım ama siz ne yaparsanız yapın. Bu sadece Replit'te gözükecektir. Biraz bekleyeceğiz tabii ki de. Gördüğünüz gibi index.js diye bir klasör açıldı. Bir yanda konsol, bir yanda da new tab, yani buradan shell açabiliyoruz, git açabiliyoruz, git paylaşmak. Package var. Oradan dosya kurabiliyoruz. Secret var. Oradan env yani token'i gizleyebiliyoruz. Database işte main yani botumuzun gizlediği kısım. Test yani onu test, bir şeyi test ediyoruz. Setting de uygulamanın ayarları. Şimdi buradan ya da küçük yazalım. Bu AUCS böyle yazılmıyor. Aslında böyle de yazabiliriz. Ama noktasız yazmamız bizim hataları alma oranımızı düşürecektir diye düşünüyorum. Bunları hepsini tek tek anlatacağım size. Şu an anlatmadan geçiyorum.
Aslında bu kadar. Değil tabii ama devamı var. Şimdi ilk baştaki yazılımı biraz anlatayım. Const, yani ilk satırda const yazıyor. O bizim botumuza yüklemesini gerektirdiğimiz şey. Yani biz diyoruz ki ben sana bunu yükleyeceğim. Bununla çalışacaksın. Ve dediğim gibi zaten AOJS bizim kurduğumuz modül. Require bunu require edecek şey, AOJS de zaten AOJS. Run dediğimiz zaman kurmayacak. Çünkü öyle bir şey yok diyecek bana. Diyecek ki böyle bir şey yok yani. Ama siz buraya girip share, yani burada new tab share deyip <clears throat> buraya npm install oijs yazıp hashtag denmez buna. Buna ne deniyor bilmiyorum. 4.6.0 indirirsek, bilerek 4.6 kullanıyorum çünkü 4.6 kullanmak daha kolay. V5'i bir 10 videodan sonra kurmayı anlatacağım. Kursun bakalım AJS'yi. V4 kısa sürüyor. V5 biraz uzun sürüyor. Uzun içerik yani. Tamam, şu an kurdu. Tekrardan aynı hatayı verebilir. Hiçbir sorun yok. Botta hata almanız güzel bir şeydir. Hata alarak öğrenirsiniz ki ben bu kısmı tam olarak bilmiyorum. Çünkü ben AOJS'yi ta 3-4 yıl önce kullandım. PY gibi, JavaScript gibi kodlar kullandığım için bu kısmı unuttum. Yani hatırlamıyorum burası nasıl kurulur. Ama deneye deneye buluruz yani, sıkıntı yok. Şunu yanlış yazmış olabilir. Şöyle olacaktı. Dediğim gibi bayağı önceden kullandım yani. AJS hiç kullanmıyorum yani uzun zamandır. Bir dakika dur başlatma. Şu an botumuz kuruldu. Botumuzu aktif etmek için, yani sunucuda görmemiz için Google'a giriyoruz. Discord teleportala giriyoruz. Buradan direkt alttaki Upgrade'in bölümüne basıyoruz. Buradan buraya tıklarsak yani aslında direkt yönlendiriyor ama beni yönlendirmiyor. Sizi yönlendireceğini düşünüyorum. Buradan Discord girişini yapıyoruz. Buradan doğrulamayı yapın.
Ya direkt keserim ya da direkt doğrularım. Yani direkt hemen gizlerim. Buradan oluşturduğunuz bota tıklıyorsunuz. Ben yani rastgele bot oluşturduğum için buna tıkladım. Buradan bot kısmına, buradan reset token. Bunun çıkmaması için ne yapıyorduk burada bilmiyorum. Ama galiba zorunda var. Paste it diyoruz. Siz de direkt de çıkabilir. İkili doğrulama varsa ikili doğrulamada kod almanız gerekebilir. Tamam. Evet, Rebuild'den atacaktır büyük ihtimalle çünkü arka plan attığımız zaman bazen böyle yapıyor. Hemen kısa bir süre içinde girecektir. Videoyu kısa tutacağım galiba bu sefer de. Evet. Rebuild bazen böyle yapabiliyor. Yapacak bir şeyimiz yok. Yani mobilde kodlama zaten yapılmaz. Bilgisayardan yapmak zorundayız. Yani %100 ihtiyacımız olan şey bilgisayar. Başka şansımız yok. Yani mobilden yapacaksanız bu acıları çekeceksiniz yani. Neyse, buraya token yazıyoruz. Value kısmına token'i yapıştırıyoruz. Pardon, bunları atıyoruz. Add new script dediğimiz zaman üstte token kısmı çıkıyor. Buradan direkt yapıştıracağız. Büyük ihtimal token'ınızı şu an algılamayacak. Onu algılaması için şuraya tekrardan şöyle nokta bot Ben buna bakayım ya. Çünkü cidden AJS'yi uzun zamandır yapmıyorum. Yani birazını unuttum. Hatta birazını değil, bayağı böyle ayrıntıya girdiğimiz kısmı unuttum. Yani bilmediğim bir şey değildir. Büyük ihtimalle biliyorumdur ama uzun zamandır yapmıyorum yani. Ben bakayım. Şöyle direkt burayı şöyle kopyalayacağım. Anlatacağım zaten. Yani o yüzden sıkıntımız yok. Tamam, şimdi bunu tamamen ilk başa yazabilirsiniz. Burada const DBD demiş. DBD AJS'nin ilk versiyonuydu. AJS sonradan çıkmış bir şeydi. O yüzden DBD olmasa hiçbir sorun yok. Require zaten yine aynı. AJS burada iki tırnak işaretiyle kullanılmış. Yani bazı botlarda tek tırnağı algılamayabiliyor. O yüzden siz iki tırnak kullanın. Const bot, yani burada botu diyoruz ki bana yeni bot oluştur. İçinde K dikkat olarak prefixi olsun. İçinde token'i MV'ye gizlediğim olsun. Ve bunu çalıştır. Yani tamam, botta diyoruz ki run yap, çalıştır diyoruz tekrardan altta. Ve gördüğünüz gibi database'e diyor ki ben hazırım çalışmaya. Botunuzu sunucuya davet ettiğiniz zaman hiçbir şekilde şu an cevap vermez. Sadece aktif gözükür. Çünkü daha komut yüklemedik. Zaten bu videoda da index.js'ye komut yüklemeyi söyleyeceğim. Komutlar klasöründe komut yüklemeyi sadece yüzeysel olarak anlatacağım. Çünkü yapmayı anlatmam için client diye bir şeyimiz var. Onu bilmeniz lazım. Sadece komut bilgisi olarak üstünden geçeceğim. <clears throat> Komutlar klasörünün içine komut oluşturmaya yarayan başlığımız, yani başlık denmez ona. Yani net kullanılması gereken şey module export. Onu yazmadan hiçbir şekilde kod yükleyemeyiz o kısma. Altta kullanım olarak örnek vermişim. Module nokta export para, şey eşittir işareti bir boşluk var. Export'unla parantez eşittir arasında bir boşluk. Bir daha boşluk, süslü parantez. Bir aşağı iner büyük ihtimal otomatik olarak ama inmezse siz yine aşağı in. Ne? Yani botumuzun kodu algılayacağı ad kesinlikle İngilizce. İki nokta üst üste. Şu işarete burada farklı diyor ama siz iki tırnak koyun. U, iki tırnak, yani U yapmak zorunda değilsiniz. Kullanım olarak örnek. Şimdi denemek amaçlı U kullanın ya da this koyun, isterseniz B koyun. Botunuzun algılamasını istediğiniz şeyi koyun.
Virgül code. Burası botumuzun cevap vereceği. Ben botuma nasıl cevap verdirmek istiyorum kısmı code. Kesme işareti U, kesme işareti sonra boşluk, iki parantez. Burada da küçük bir açıklama olarak name, name komut ismi, kod komut yazılacak yer girişi. Eğer kodunuzun prefixsiz çalışmasını istiyorsanız non prefixsiz true kullanır. <clears throat> Kullanır. Aynı üstteki gibi name u code u yine virgül no aşağı indirip bir nokta aşağı indirip non prefix true yazmanız yeterlidir. Alttaki siyah yazı. Kullanımın burada küçük ayrıntılı yazmışım ama buradakini anlamazsınız yine. Biz index.js'den gideceğiz bir 2-3 video. 2-3 video sonra client'i anlatırım. O zaman komutlar klasöründen komut yapmaya başlarız. Index.js'de komut oluşturmamız için bot.command parantez iki parantez bir aşağı iniyoruz. Name yine iki nokta üst üste iki tırnak u iki tırnak virgül code iki nokta üst üste tırnak u virgül tırnak. <clears throat> Bir aşağı iniyoruz. Yine süslüyoruz. Parantez ve şey normal parantez. Prefix çalışmasını istiyorsanız yine aynı tamamen komutlarla aynı. Altta yazdığı gibi bot command index.js için komut oluşturmaya yarar. Bir de normalde kısa tutacaktım ama bir tane komut oluşturalım diyeyim. Dediğim gibi bot command normal parantez süslü parantez. Tabii ben buraya bot bo yazdım. Bot command burası. Name iki tırnak u virgül code. Bir dakika bug'a girdim. Code yazamadım. Sonra şu işaretten değil tabii ki de şu işaretten U. Bilerek U yapıyorum çünkü kodu denemek istiyorum. Prefix'i de deneyelim hatta bakın. Prefixsiz unutmayın. Şu anlık V4'te sadece index.js'de çalışıyor. Nedense bende komutlarda çalışmıyor. Yani siz deneyin, çalışıyorsa kullanırsınız. Bu kadar.
Durdur başlat. Şimdi botumuzu davet edelim. Ben hangi sunucuya davet ettim hatırlamıyorum. Tekrardan davet etmeyi göstereyim en azından. Şöyle yapalım. Bir dakika. Şöyle rahatsız etmeyi alayım. Buradan link alalım. Sonra üste çıkalım. Buradan ikinci bir sayfa. Yani yeni bir sayfa. Buradan buraya yapıştıralım. <clears throat> Ben boş bir tane sunucuya davet edeceğim yani. Sunucu isimlerine hiç bakmayın. Yani ben hemen bot olduğu için rastgele bir sunucuya davet etmeyi tercih ettim. Tamam, botumuz şu an yetkilendirildi. Discord'a giriyoruz. Discord'da kendimi rahatsız etmeye alıyorum. Hemen 3 saniye. Tabi birazcık kasacak. Bu kanalları kapatalım. Normal direkt U yazdığınız zaman botumuzun, evet, bot gelmemiş galiba, bir saniye. Ha, bir saniye, bir yeri yanlış yazmışım. Bir dakika bakalım. Nereye yanlış yazmışız? Non prefix evet. Doğru. Tamam. Doğru. Ne yanlış? Şöyle deneyelim de. U yazalım. Bazen prefix'i de algılamadığı için öyle yazıyorum. Evet, bunu da algılamadı. Bir dakika. Hemen kopya çekelim. OJS çok eski bir şey yani. Çok gereksiz bir şey aslında ama işte başlangıç olarak bunu öğrenmemiz lazım. En azından mantığını anlamak için. Şöyle bakalım.
Doğru. Neyi yanlış ki bunun? Üstteki 3 tane şey yazmamıza gerek yok ama yani bununla alakalı olacağını sanmıyorum ben. Çünkü onlar zorunda, hani %100 yazmak zorunda olduğumuz bir şeyler değil. Ama yine de yazalım. <clears throat> Evet. Yazmak zorundaymışız. Gördüğünüz gibi direkt botumuz U olarak cevap verdi. Bugünlük bu kadar olsun. Yani görüşmek üzere. Bay bay.